Aynen öyle abi. Şu an var ya bak takımlar bak. Üçünü de hepsini dolaşın abi.
The safe zone is collapsing.
Birbirlerini yani bekliyorlar.
Bekliyorlar. Alanı bekliyorlar.
Alanın daralmasını bekliyorlar.
Acayip derecede ses kasıyorlar şu an.
Aynen.
Ama şunu unutmayalım. Dost ailesi bence akıllı bir tercih yapıyor. Sol taraftan geliyorlar.
Evet.
Alan sıkıntısı yaşamazlarsa Zümrüt Anka ekibini çevreleyebilir.
İki takımı da karşı
Evet, bomba yönünü değiştiriyor şu anda Zümrüt Anka ekibi.
Bomba geldi.
Bombayla yön vermeye çalışıyorlar. 4K ekibi de ortadan geliyor. Ya burası çok enteresan ya. Bir drone'a bağlanabilsem var ya.
Abi bak işte bu tecrübe bak.
Bir drone'a
Sen buradan bir drone bağlan
Tecrübe
bağlanabilsem.
abi.
abi bak.
Biz burada alıyoruz.
Bu tecrübe takımları bak. Görüyor musun nasıl birbirlerini dinliyorlar.
Ses kasıyorlar baba.
Acayip derecede ses
Abi abi.
Hepsi ses kasıyor.
kasıyorlar şu an.
Hepsi deli gibi ses kasıyor şu anda. En ufak bir çıtırtı.
Şu an hepsini geziyorum.
Bak her ufacık bir çıtırtı burada çok büyük tehlikeli olabilir.
Aslında bu Vito'yla şey karşı karşıya ama hiç ikisi de kıpırdamıyor şu anda bakın.
Bak.
Sıvart'a baksana abi.
Bak farkında mısın?
Sıvart nasıl görünüyor?
Sisle farklılık yönü veriyorlar. Yön değiştirecekler. Bak iyi izle. Tecrübe budur baba.
Strateji abi bir de.
Evet. Vito'ya bir bomba geldi. İkinci bomba da geldi. Üçüncü de geldi Vito'ya. Abi çok koordineli hareket ediyorlar şu an.
Ay ismini unuttum bunları.
Bak Zümrüt Anka yeri sisli şu anda.
Atış geldi. Sauda'dan geldi.
Ortalığı.
4K ailesi dost ailesine yaklaştı. Evin içinde o artık olduklarını biliyorlar. Ama avantajlı ekip şu anda dost ailesi diyemem. Alan başladı.
Aynen abi.
Ortalık kıyamet. Kopacak. Koptu kopacak. Allah'ım bu heyecan dayanmaz diyorum. Bir Doğan'ın gözüne bakalım. Bir öbürünün gözüne bakalım.
Yap drone'u
Ender, Vito karşılığı, Swarp karşılığı geldi. 480 tek başına kaldı. Bakalım burada nasıl iş çıkacak. Senior, bu heyecan bitmez. Alanda vurdu. Burada kim çıkacak? 4K ekibi çıkıyor.
Hadi alana düştü.
Geliyorlar soldan. Soldan oynayacaklar. Alacağız, tamam mı? Dağılmayın, dağılmayın, burayı koruyun.
Your teammate has been killed. Only two teams left.
4K!
Allah alana düştü.
Alana düştü. 4K ekibi de son alanda.
Kim ikinci oldu ya?
Ellerine emekler sağlık. Ellerine emekler.
Vallahi billahi bu nasıl bir şeydi ya? Bu nasıl bir şeydi sevgili dostlar?
Bak böyle biz bu abi biz bu fight'ları istiyoruz işte. Bunları istiyoruz abi.
Ya tecrübeler konuştu, konuştu, konuştu. Son alan daralmasıyla 4K ekibi 3. oyunun galibi oldu. Senior'un 1, Texas'ın 2, Ender'in 4, Archiles'in 1 kill'iyle son ana kadar iyi iş çıkarttılar.
Tebrik ederim. 4K.
Alanı takip ederek geldiler. Tebrik ediyorum kendilerini. Vallahi helal olsun.